Rüyada banyo yapmak ne manaya gelmektedir? Rüyada banyo yaptığını görmek, kederden, üzüntüden, sıkıntıdan kurtulmaya işaret eder. Bu rüya ayrıca günahlardan da arınmayı ifade eder. Rüya sahibi genç ise karşılıksız bir aşk yaşayacak, sevgisinin karşılığını göremeyecek ve mutsuz olacak demektir. Rüyayı gören hamile bir hanımsa sağlığına dikkat etmesine yorumlanır. Rüyada banyo yaptığını gören kimse hasta ise hastalıktan kurtulur. Bazı tabirciler rüyada sıcak suyla yıkanmak iyidir demişlerdir. Banyo ilim evine, camiye, çarşıya, günahkar için tövbeye, fakir için zenginliğe, hasta için şifaya delalet eder. Hasta olan bir kimsenin rüyada banyoya girip ılık su ile yıkandığını görmesi sağlığına kavuşacağına alamettir. Sağlam ve sağlıklı bir kimsenin banyoda yıkanıp temizlenmesi kendisini hidayete götürecek bir ilme nail olacağına alamettir. Yahut da borcunu ödeyeceğine işarettir. Eğer bekar ise evlenir, fakir ise zengin olur. Rüya sahibi genç ise platonik bir aşk yaşayacağı anlamına da gelmektedir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.